İşe yarıyor.
Enerjon sayesinde gelecekteki ordumuzu kurabileceğiz. Yani senin gelecekteki ordunu. Aslında şu anda dönüşüm olayını oluşturan o eşsiz anları yaşıyoruz. T dişlisi yok, karşılık veremez.
Olduğu yerden çıkar artık. Otobotlar, yeni zırhımı nasıl buldunuz bakalım?
Yazık çok az kalmıştı.
Yerimiz ve prototipimiz baskına uğradı. İzinsiz girenleri yakala, benimle randevu yerinde buluş. T dişlimle birlikte.
Ben emir erin falan değilim. Ben senin danışmanınım. Tek bir adım atarsan değerli T dişlin hurdaya dönecek.
Ratchet, nasıl hissediyorsun?
İyi. Hatta sanki hiçbir şey değişmemiş gibi.
Prime. Ne oldu Ajan Fowler? Prime koordinatları alabildi mi? Koordinatları mı? Olası Mac yerinin. Yarım saat önce yollamıştım.
E, merak etmeyin Ajan Fowler, çaresine bakıldı.
Optimus'un birkaç Decepticon yakalaması gerekiyordu.
Bu yüzden yerine Bumblebee gitti.
Ne? Bumblebee gidemez ki. Ameliyattan daha yeni çıkmıştı.
Aa, o konuda...
Yoksa ne yaparsın? Vurur musun? Ne üzücü. İstediğin anda araç moduna geçemiyorsun. O harika hız duygusunu hissedemiyorsun. Bir otobot olarak böyle işe yaramaz olman ne kadar üzücü. Gitme vakti. Çünkü ben gidebilirim.
T dişlim.
Aa evet, o konu. Ne yazık ki o korkunç mücadele sırasında hasar gördü. Bu gecikme hiç önemli değil. Başka otobotlar, başka T-dişleri gelir geçer. Çok yakında bir başkasını bulacağız.
Çok yakında değil. Şimdi.